Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bugün sizlere Calypso ekibi olarak Tainted Grail The Fall of Avalon oyunu için hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Türkçe Yama son sürümle uyumlu olarak ve D L C çevirileri dahil edilerek yapıldı. Bunun gibi daha fazla Türkçe Yama ve Türkçe Yama kurulum videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord adresimize veya internet sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. İnternet sitemize geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta oyun içi görseller, alt tarafta yama bilgileri, onun da altında kurulum ve kaldırma bilgileri bulunuyor. Biz indir butonuna basarak Türkçe yamamızı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz R A R dosyasını açıyoruz. R A R dosyasının içindeki Türkçe yama egzesini oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Şimdi şöyle bir uyarı yapmam gerekiyor. Türkçe yama kurulumunu geçmeden önce oyunu daha önce hiç açmamış olan arkadaşların oyunu bir kez açmaları gerekiyor. Oyunu ilk defa açtığınız zaman oyun dosya doğrulaması yapıyor. O dosya doğrulaması bittikten sonra oyunu kapatıyoruz ve Türkçe yama kurulum işlemlerine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi dosya doğrulaması bitti arkadaşlar. Oyunun menüsüne geldiğimiz zaman buradan direkt çıkış yapıyoruz. Şimdi oyunun ana dosya konumuna attığımız Türkçe yama egzesini bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz arkadaşlar. Karşınıza bu ekran geldiği zaman oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların Steam yükle butonuna basmaları gerekiyor. Türkçe yama kurulu uyarısı geldikten sonra yamamız kuruluyor arkadaşlar. Tamam butonuna bastığımız zaman internet sitemize ve Discord sunucumuza yönlendiriyor. Burayı kapatıyorum. Burayla bir işimiz kalmadı. Türkçe yamamız kuruldu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oyun içinden de test edelim. Gördüğünüz gibi Türkçe yamamız aktif oldu arkadaşlar. Türkçe yamayı kaldırmak isterseniz oyunun dosyalarını doğrulamanız yeterli olacaktır. Kurulum sırasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, videonun yorum bölümünden veya internet sitemizdeki yama destek bölümünden ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizdeki yama destek bölümünden ulaşırken mail adresinizi doğru vermeniz önemli arkadaşlar. Yoksa bizim size verdiğimiz cevaplara ulaşamazsınız. Bu konuya dikkat edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar diliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.